Merhaba arkadaşlar, bugün yine yeni bir ticaret stratejimizle karşınızdayız. Muhtemelen en yaygın olanı olan iki gösterge kullanacağız ve hareketli ortalamalar en yaygın araçlardan biridir. İkinci gösterge de marker, bugün bu iki göstergeyi kullanarak böyle bir kombinasyona sahibiz. Birinci hareketli ortalamaya daha yakından bakalım, periyodu değiştirmeniz, on beş E ayarlamanız ve stili kırmızı olarak değiştirmeniz gerekiyor. Daha sonra işaretçiyi değiştiriyoruz ve ikinci hareketliyi değiştirmeden bırakıyoruz. İşaretçide dönemi on bir E ayarladık ve kaydettik. İşte işaretleyicide. Önemli işaretlerimiz var, sadece aynı bölgeler, aşırı alım ve aşırı satım bölgeleri. Ve fiyatın otuzu da olduğunu gördüğümüzde, bu aşırı satış bölgesidir, bu da fiyatın düşecek başka yeri olmadığı anlamına gelir. Burada grafikte bir seviyenin olduğuna dair onay, artı ek bir sinyal ve çok önemli bir seviye bulmalıyız. Sinyal hareketli ortalamalardan geliyor. Aşağıdan yukarıya doğru bir kesişimimiz olmalı ve yeşil, aşağıdan yukarıya doğru kırmızıyı geçmelidir. Bu durumda fiyatın otuz civarında olduğunu biliyoruz. Aşırı satış bölgesi yakında tersine dönecek. Hareketli ortalamaların kesişimini görüyoruz ve bu kesişimde işlem açıyoruz. Doğal olarak alım için işlem açıyoruz, satışı açtığımızda da durum aynı olacak. Burada son kullanma süresini bir buçuk dakika olarak ayarlıyoruz. Böylece arkadaşlar bir sonraki döviz çiftine geçtiler. Burada ilk ticareti açacağız. Şimdi satın almak için açıyorum, dikkatli bakın. Fiyat otuz seviyesinde, bu arada doğru zamanda açtığımız demarkerde ve bakın, anlaşma açtık, bu seviyeden geri dönüş tepkisi oluşuyor, yani buradaki fiyat minimum noktasına ulaştı. Bundan yola çıkarak yakında fiyatta bir geri dönüş olacağı sonucuna varıyoruz, ama genel olarak buna odaklanıyoruz, bir anlaşma açtık ve sonucu bekliyoruz. Yani anlaşmamız kırk beş dolarda sona eriyor. Bu varlığı temize çıkarmanızı sağlayacağız. Peki hangi önemli sonuçların çıkarılması gerektiğine bakın. Gerçek şu ki hareketli ortalamalardan sinyalleri büyük bir gecikmeyle alıyoruz. Yani kavşakta sizinle açılsaydık, bu noktada açılacak mıyız? O zaman durumumuz doğal olarak çok tehlikeli olur. Ancak fiyat otuz veya yetmiş olduğunda, işaretleyicide sizinle açarsak, burada oldukça doğru sinyaller alırız. Bu nedenle acele etmeniz ve hızlı bir şekilde işlem açmaya çalışmanız gerekiyor. Ve fiyatın şimdi nasıl davranacağına bakın. En üst noktada açılsaydık büyük ihtimalle eksi alacaktık, o yüzden bunu not edip yolumuza devam ediyoruz.
doksan beş dolar belirledik ve bir sonraki varlığa geçtik. Evet arkadaşlar, biz bu varlıkla çalışıyoruz ve onu burada işaretleyicide görüyoruz. Fiyat yetmiş E ulaştı, bunun üzerine çıktı ve bu varlığın fiyat eğilimi şu anda yukarı yönlü. Direnç seviyesi burada yer alıyor, yani fiyatımız artık direnç seviyesiyle etkileşime giriyor. Bunun zirve noktası olduğunu biliyoruz. Ters yönde doksan beş dolardan açıyoruz. Burada fiyatın fiyat kanalına dönmesini ve yetmiş ila otuz bandı arasında hareket etmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, bir sonraki artı bilançomuzdaki net yüz seksen iki dolara bakın. Benzer stratejiler kullanarak işlem yaptığımızda buradan şu sonucu çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Size minimum ve maksimum fiyat noktalarında nasıl işlem yaptığımı göstermeye çalışıyorum ve size de aynısını yapmanızı tavsiye ediyorum. Fiyat minimum ve maksimumlarını mı arıyorsunuz? Gördüğünüz gibi, bu noktalarda sizinle para kazanabileceğimiz önemli geri dönüşler yaşıyoruz. Ve bu strateji ne olursa olsun, fiyatın minimum ve maksimumlarını arayın ve başarılı olacaksınız, kar elde edeceksiniz. yüz seksen iki'ı belirleyelim ve bir sonraki döviz çiftine geçelim. Arkadaşlar, bir sonraki varlığa geçtik, burada fiyat da maksimumda. Artık tepede devasa bir gölgenin olduğunu görüyoruz. Dekmarker'de fiyatın yetmiş ve otuzuncu kanalların sınırlarını aştığını görüyoruz. Ters yönde yüz seksen iki dolardan açılıyoruz. Sadece sonucu bekleyin ve izleyin. Bakiyemizde üç yüz kırk dokuz dolar varsa, ticareti sonlandıracağız. Gördüğünüz gibi strateji işe yarıyor, bunu ticarette kullanın. Hepinize teşekkür ederim, tekrar görüşmek üzere.